Merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlere bahar makyajı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi gelip de beni izleyin. Öncelikle gözlüğümüzü çıkarıyoruz. Gözlük bana bazen karşı koyabiliyor. Saçlarım önümü kapatmasını hiç sevmediğim için tokamı takıyorum. Üf, böyle çok güzel durduğumu ben de biliyorum. Evet, öncelikle şurada gördüğünüz elvalı fondötenimi alıyorum ve yüzüme naklediyorum. Tabi bu işlemde bıyıkları es geçmiyoruz. Gözler çok önemli. Ağzımız daima açık. Evet, bunu uyguladıktan sonra, ama dikkatli olun, çok yavaş olmalısınız. Evet, bunu uyguladıktan sonra saçlarımı lüle lüle yapmak için şu gördüğüm, annemden bulduğum değişik makası kullanacağım. Minik minik hamlelerle saçımı bukleleştiriyorum. Yeniden bir fondöten işlemimiz olacak. Evet, bu zaten daha kısa olacaktır. Kokusu beni çok ferahlatıyor. Evet, sırada eyeliner denen bir ıvır zıvır var. Ben bunu gözlerime sürmüyorum kesinlikle. Gözleri alerji ediyor. Bıyıklar. Bıyık çizgilerimize naklediyoruz ki insanlar orada kaybolsun. Tabi bazen bunlar kırılabiliyor. Ne yapalım artık. <laughs> Annem biraz sinirlenebilir ama olsun. Şimdi sırada en sevdiğimden var. Evet, çok güzel bir ruj. Yanağımızda birazcık test ediyoruz. Komandolara ben öğrettim bunları, evet. Şimdi bıyıklar. Bıyıkları sakın es geçmeyin. Bir insanın olgunluğunu göstermek için en büyük silahı bıyıklardır. Evet. Bunu kapatıyorum dikkatlice, yoksa kırılmasın. <laughs> Şu parçayı atın. Hatta evet, o parçayı kullanırken israf olmasın diye ben bazen böyle şeyler yapabiliyorum. Bakın şimdi göreceksiniz. Bunlar israf oluyor. Ben de bunları yüzüme naklediyorum ki cildimle temas halindeyken israf olmuyor bu şekilde. Yüzümü güzelleştiriyor. O parçayı da bu şekilde kullanıyoruz. Parmağımızda kalanı da yüzümüze silerek elimizi temizlemiş oluyoruz. Şimdi o parçayı atabiliriz. Evet, elimizde siyah bir şey var. Bunu kaşımızın arasına sürüyoruz ki olgunluk yaşımız belli olsun. İsterseniz burun deliklerinizin oraya da sürebilirsiniz. Gözler çok önemli. Şu kırışıklık noktalarımıza sürerek kendimizi yaşlılıktan çekmiş oluyoruz. Özellikle burun kıllarımıza uygularsanız insanları gerçekten rahatlattığını görebilirsiniz. Ben deniyorum. Evet, bu şekilde oluyor. Yanaklarımız devam ediyor. Kulak memeleri. Hani derler ya kulak memesi kıvamında, işte o löf buradan geliyor. Löf. Evet. Evet, şimdi elimizdekini de yüzümüze sıyırarak kapatıyoruz.
Sırada yeniden bir fondöten işlemimiz var. Daha kısa sürecek. Burnum kemiğimize koyup çekiyoruz. Evet, şimdi bu fırçayı ama çok yavaş olmalısınız. Yıpranabiliyor. <laughs> Yani. Bunlar Amerika'dan gelme olduğu için biraz zor bulunuyor. Yıpranmasını istemiyorum. Mor tercih ediyorum. Baharda özellikle elim bu renge çok gidiyor. İnsanlar da söylüyor bu çok kullanıyorsun diye moru. Doğru. <laughs> Yani doğamda var, çok seviyorum. Tabi bu benim gözlerim büyük olduğu için fırça bana yetmiyor. Yani birazcık küçük. Evet, parmaklarımıza geçiyoruz. Bir ressam gibi yüzünüzü sanat yapın. İşleyin yüzünüzü. Daima bunu söylemişimdir. Çekinmeyin yeni şeyler denemekten. Bakın bana. Yani evet, güzel oldu. Her zamanki gibi. Bu sefer sırada en sevdiğimden. Bunlar çok zor bulunuyor. Yok, bulmaya çalışmayın, zaten bulamazsınız. Evet. Bunlar maskara. Of ya, harika bir şey bu. Bu harika. Şimdi gözümüze değil bıyıklarımıza sürüyoruz. Kirpiklere değil bıyıklara. Kesinlikle. Bunlar bıyık ve sakalı çok belli eden aletler olduğu için kullanmaktan hiç çekinmiyorum. Az önce de dediğim gibi bıyıklar olgunluk yaşını en iyi gösterendir. Erkeksi yapar insanı. Evet, erkekler özellikle bunu çok iyi kullanabilir. Bayanlarda da önerebilirim. Evet. Kolumuza da deneyebiliriz ki kol kıllarımız birazcık belli olsun. Bakın, şunun işleyişine bakın, jilet gibi. Dediğim gibi bunu çok iyi bulamayabilirsiniz. Evet, olabilir böyle şeyler. Kapatıyoruz. Evet, o az önce gösterdiğim o siyahtan bir daha da yapacağız. Tekrarlamak zordur ama lazım. Ben. Evet, şöyle küçük küçük noktaları uygulayarak bu şeyi de sonlandırıyoruz. Yeniden fondöten geliyor. <laughs> Bazen düşürebiliyorum. Sakarım ben. <laughs> Evet, göz altlarımıza küçük küçük kirpiklere değdiriyoruz. İnsanı ferahlatıyor doğrusu. <laughs> Çok seviyorum. Evet, bazen pislenebilir ama boş verin. Aynamızdan yüzümüzü kontrol ederek işlemin sonlarına geliyoruz. Bir eksik var. Evet. Biraz daha sürmem gerekiyor şu rujdan. Ucunu çok açmayalım, bazen israf olabiliyor. Kırılırsa az önceki gibi. Ben sevecen, doğayı seven, hoşgörülü bir çocuk olduğum için yüzüme bir kalp işliyorum. Böylece kendi içimdeki sevgileri dışa vurmak gerekiyor bazen. Çok seviyorum sizi, biliyorsunuz. Evet. Şimdi kapatıyoruz. Boşa gitmesin. Evet, durun. Durun, öncelikle şunu kapatıp size bir şey söyleyeceğim. Bunu kapatıp her açtığınızda yüzünüzün güzelliği kendinize vuruyor. Harika olduğunuzu bir kez daha kanıtlıyorsunuz.